Fenerbahçe'ye geçiş yapalım. Fenerbahçe'nin de transfer gündemi yoğun. Zaten haftalardır süregelen bir Anderson Talisca sohbeti konusu var. Anderson Talisca'nın artık transferinin resmi açıklamaya kaldığı iddia ediliyor. Pürüzlerin tamamlandığı, hatta Fenerbahçe ile oyuncu arasındaki tüm şartların sağlandığı, sadece oyuncuyla Al Nassr arasındaki pürüzlerin giderilmesi gerektiği konuşuluyor. Bir Anderson Talisca ile ilgili bir şey söyleyeceğim.
Anderson Talisca'nın kardeşiyle sabah konuştum. Yakında görüşürüz dedi. İstanbul'da görüşürüz dedi. Sadece bunu söylemek istiyorum. İsmini vermeyeyim şimdi, adama da ayıp olmasın. <laughs> Adama söyleyeceğim demedim.
Zaten daha ne diyeceksin? <laughs> Bir tane kardeşi varsa zaten çıktı ortaya inşallah.
<laughs> Adama söyleyeceğim demedim. Şimdi konusu açıldığı için söylüyorum. İstanbul'da yakında görüşürüz dedi. Bir tane de Fenerbahçe taraftara bir forma sözüm olsun, imzalı forma.
Tamam, güzel oldu.
Evet.
Buradan biraz kurtardı kardeşi, biraz kıssa da çevirebilirsin buradan diyelim.
Evet. <laughs> Evet. Evet. Buradan kurtarıyor.
Ya Anderson Talisca transferi artık resmiyet kazanmak üzere ama bir taraftan Jose Mourinho bir anda belki de dörtlü savunmadan üçlü savunmaya geçme tercihinde bulundu. Bunu ilk olarak sezon ortasındaki Zenit hazırlık maçında görmüştük ki bazı oyuncuları zamanında Vitor Pereira'nın yaptığı gibi kanat beki olarak hazırlamaya çalışıyor. Bunlardan biri Oğuz Aydın. Tabii üst üste iki savunmacının sakatlığı, sezonu kapaması. Önce Jadon Oosterwolde, sonra Rodrigo Becao, Çağlar Söyüncü'nün düşüşe geçen performansı derken birden fazla stoper hamlesi gelmeye başlayacak dendi Fenerbahçe için. O hamlelerden ilki Tuta. Tabii ki benim de anlattığım bir oyuncu Hikmet Pınarbaşı, sana döneceğim. Uzun süredir Bundesliga yayınladığımız için Eintracht Frankfurt'ta bu sezon gerçekten çok iyi durumda. 3. sıradalar ki Omar Marmoush'un da Manchester City'ye gitmesi an meselesi. Yani kadronun önemli yeteneklerini bir anda elden çıkarıp bir değişime gidecekler. Tuta tam bir üçlü savunma oyuncusu desek yanlış olmaz herhalde. Yani Fenerbahçe sisteme göre oyuncu buluyor değil aslında, biraz hani oyuncu alıyor. O oyunculardan dolayı sistemi değiştirecek gibi. Şunu sorayım. Şimdi üçlüye geçmek için üçlü stoperlere bakıyor Fenerbahçe. Olur da bir gün Jose Mourinho giderse, gelecek hoca dörtlü oynatırsa yeniden sil baştan yapılmak zorunda kalınabilir.
Şimdi orada bir yaz dönemine gitmek lazım. Mourinho'nun iki tane planı vardı yaz döneminde. Bir tanesi geçiş sürecini çok radikal bir değişiklik yapmadan yine benzer bir 4-2-3-1 ya da 4-1-4-1 ile atlatıp ondan sonra üçlüye geçme. Aslında yazdan beri Mourinho bu konuya mahremiyet olarak baktığı için kimseyi sokmuyor o taktik antrenmanlara. Dışarıya yansımadı bu haberler. Yazdan beri planlanan şey Kasım-Aralık ayında üçlüye geçmekti ve bunun ana arteri Oosterwolde'ydi.
Sol stoper.
Oosterwolde sakatlandıktan sonra ki o süre zarfında Fenerbahçe sol kanat bek bakıyordu.
Evet.
Archie Brown mesela o isim. Archie Brown'un üstüne odaklanmışken Oosterwolde'nin sakatlığı vesaire. Fenerbahçe ikinci planını, yani aslında A planı olacak planını ertelemek durumunda kaldı.
Fenerbahçe'nin transfer listesindeki sıralama özellikle stoperlerde şöyle. Bir numarada Danso. Bu kulübünden dolayı olmadı Danso. Muhtemelen de olmayacak. 2 Medina, 3 Bijol.
Zaten ilk ikisi Lens oyuncusu.
Arkasından gelen isim Tuta. Şimdi Tuta'yı Fenerbahçe 4. sıraya koyuyor ama Tuta saha içerisinde tam bir joker.
Bu arada o listede 3. sırada yer alan Jaka Bijol bence tam bir Rodrigo Becao zaten. Oyun yapısı sebebiyle.
Ya benzer profil, evet. Benzer bir profil. Burada Tuta'yı Fenerbahçe'nin alması durumunda eli çok güçlenecek Mourinho'nun. Bir, üçlü savunmada çok iyi bir sağ stoper. İkincisi 4-4-2'nin merkezdeki ikilisinden bir tanesi. Şimdi istatistik karşılaştırma parametrelerini girdiğiniz zaman, kritere orta saha yazdığınız zaman orta saha oyuncuları içerisinde kıyaslanabilen ekstra özellikleri de var.
Ki ön libero'da oynadı bu sezon birçok maç.
Evet. Stuttgart maçında mesela maçın oyuncularından bir tanesiydi en son.
Evet.
Geri dönelim. Savunma oyuncularıyla kıyasladığın zaman da orta saha özellikleriyle ön plana çıkan bir savunmacı. Ayağı düzgün, oyun kurulumunda çok etkili, progresif pasları oldukça etkili. Takımı bölge atlatma noktasında, kullanılabilir pas verme noktasında ekstra rahatlatan oyunculardan bir tanesi. Bekiyle uyum yakaladığı zaman oradan güzel bindirmeler yapılmasına ön ayak olan isimlerden birisi. Savunma sıkıştığı noktada topu ayağından doğru çıkarma zamanlamasına sahip olmasından dolayı rakibin baskısını ekstra üstüne çekebilecek oyunculardan bir tanesi ve genelde riskli hamleleri taç çizgisine yakın yapması mesela çok önemli unsurlardan bir tanesi. Tabii Eintracht Frankfurt'ta oynuyor olmanın getirisi de olabilir bunlar.
Evet. Şimdi mesela ben de dün birkaç istatistiğe baktım. Top çalmada mesela Bundesliga'daki savunmacılar arasında 15. sırada %69. Bu da bence biraz şeyden kaynaklanıyor. Üçlü savunmada yanındakiler daha çok bu işi yaptığı için çok bu işe bulaşmıyor zaten.
Evet.
Onun olayı biraz daha takımı topla çıkarmak, pasla istasyon kurmak. Mesela tehlike uzaklaştırmada tüm savunmacılar arasında ligin 5.si. Yani şu ana kadar 75 tane tehlike uzaklaştırmış. Bu da bence ön sezisinin iyi olduğunu vurguluyor.
Pozisyon alışı ve vücut konumlanması da çok iyi bir oyuncu. Ben profil incelemesi yapmayı çok seviyorum. Tuta da aslında daha önceden inceleyip işte Türkiye'de üçlüye geçmek isteyen takım açısından çok ideal bir oyuncu ama buralara gelmez olarak baktığım isimlerden bir tanesiydi Tuta. Tabii Danso ile yan yana koyduğun zaman inanılmaz büyük farklılıklar varmış gibi görünüyor ama bir kere Danso daha farklı bir rolün farklı oyuncusu. Tuta daha farklı bir oyuncu. Tuta'yı merkezde kullanacağınız maçlarda olabilir. Yani Galatasaray'ın Kaan Ayhan'ı kullandığı biçimde Fenerbahçe'nin Tuta'yı kullanma olasılığı da söz konusu. Burada arkada kuracağınız üçlüde sol tarafta tip ve profil itibariyle söylüyorum. Hermoso gibi bir oyuncu düşünülecek. Merkezde süpürücü bir oyuncu, sağ tarafta da oyunu kurabilecek, ayağı dengeli bir isim. Şimdi baktığın zaman çalışma ve planlama doğru şekilde yapılmış. Neden bu yazın yapılmadı? Yazın yapılmama gerekçesi Fenerbahçe'nin bir kere belli kriterlerin üstüne kesinlikle çıkmaması. Fenerbahçe diyor ki ben 9 milyon euronun üstünde para vermeyeceğim.
Archie Brown bu yüzden kaçtı mesela. Archie Brown 10-10.30 arasına bitirilebiliyordu ama Fenerbahçe'nin koyduğu baremden dolayı yukarı çıkılmadı. Netice itibariyle ikinci, üçüncü alternatiflere de gidildi, gelemedi. Kostic bir şekilde burayı idare etsin 6 ay. 6 ay sonra bakarız. Mesela devre arasında Fenerbahçe'den Kostic ve Saint-Maximin'in ayrılması sürpriz olmaz. Saint-Maximin kendisine yeterince şans verilen fakat geri bildirim yapamayan oyunculardan bir tanesi olarak görünüyor. Şunu net olarak söylemem gerekir. Bu tahminen söylemiyorum, bilgiye dayalı. Fenerbahçe'nin ilk 11'inden 5 kişi değişebilir ikinci devrede.
Ya zaten şu an çok net bir ilk 11'de oluşturamıyorsun ki. Yani geçen sezona göre belirli seviyede performans veren oyuncu sayısı o kadar az ki. O da farklı bir etken. Şimdi bir transfer, bir stoper hamlesi daha var. Yani bu isme çok stoper demek doğru olmaz. Lloyd Kelly. Newcastle United'ın daha bu sezon öncesi kadroya kattığı isimlerden biri ki sezon başında sakatlardan dolayı çok oynadı işte. Sven Botman sakatlandı, Dan Burn sakatlandı, Emil Krafth sakatlandı, Kieran Trippier sezon başında sakattı. Lloyd Kelly'nin de en büyük özelliği savunmanın her yerinde oynayabilmesi. Yani sağ bekte oynuyor, sol bekte oynuyor, stoperde oynuyor ki bunların üçünde de hep belli bir seviyenin üstünde oynayabilen bir isim ki ciddi sakatlıklar yaşamış da bir oyuncu zaman zaman. Buna rağmen hala güncel piyasa değeri 20 milyon euro civarı bir oyuncudan bahsediyoruz. Bir handikap genelde İngiliz oyuncuların yaşadığı bir durum, hiç İngiltere dışına çıkmamış olması.
Şimdi Kelly açısından <clears throat> Kelly de Fenerbahçe'nin transfer planlamasının şu tarafını dolduruyor. Fenerbahçe diyor ki bir tane ayak meselesinde iyi olan oyuncu, bir tane süpürücü oyuncu, bir tane de joker oyuncu, yarı bek özellikli. Mourinho'nun isteklerinden bir tanesi bu. Aynı zamanda örnek olarak konuşmamız gerekirse Chelsea'nin Şampiyonlar Ligi finalini alan üçlüsüne benzer bir üçlü kurgulamak Fenerbahçe'nin planlaması.
Yani biraz Luan Peres arıyor Fenerbahçe sol tarafa.
Evet. Yani Luan Peres'in oynayabilen hali diyelim.
Evet.
Şimdi burada Kelly'e gidilmesi, aslında birkaç isim daha var. Genoa'dan Meksikalı Vasquez de var mesela bu düşünülen, değerlendirilen isimler arasında.
Evet.
Oyuncularda aranan kriter %60'a 40 kenarlarda ve merkezde oynayabilme özelliklerine sahip olmaları. Kelly bu boşluğu dolduracak isimlerden bir tanesi ama ben Vasquez'in Fenerbahçe'ye daha yakın olduğunu düşünüyorum. Daha potansiyelli, daha garanti performans ihtimali olan isimlerden bir tanesi. Kelly de burada Fenerbahçe'de el rahatlatacak. Mesela Mert Müldür'ü kullandı Mourinho son maçta. Mert Müldür'ün saha içerisinde topla buluşma ve oyuncu karşılama haritasına baktığınız zaman dörtlü savunmanın sağ beki gibi konumlandığını görüyorsunuz. Burada Mert Müldür diğer ikiliye entegre olamadı. Mourinho tam olarak bunu istiyor. Diyor ki benim üçlü bloğumdan yeri geldiğinde ön plana çıkartabileceğim bir oyuncum olsun. Fakat geriye yaslandığımız pozisyonda herkes eşit mesafede savunmayı, saha parselasyonunu doğru yapsın. Kelly bunu tamamlamak açısından doğru profil.
Bu arada senin bahsettiğin profile uygun bir isim de ortaya atıldı ki benim de genç yaştan beri takip ettiğim, bu sezon Milan'da çok forma şansı bulamayan Strahinja Pavlovic.
Hem sol bek hem sol stoper oynayan, hem uzun hem çevik hem hızlı bir sol ayaklı stoper.
Pavlovic, Branco'nun en çok istediği isimlerden bir tanesi.
Evet.
Hatta şahsen Branco'ya gidip de direkt sorabilsen hangisini daha öncelikli tutardın? İşte Danso, ondan sonra Pavlovic, Laporte'un bile adı geçti. İşte Boscagli vesaire. İlk sıraya Pavlovic'i yazar. En çok istediği oyunculardan bir tanesi ama Milan'ın bırakmama durumu söz konusu. Ve bonservis konusunda da yani Milan'ın bırakabilmesi için çok ciddi para harcaması gerekiyor Fenerbahçe'nin. Fenerbahçe savunmaya 40 milyon euro harcayabilir ama Pavlovic ihtimal dahilinde olursa diğer profilleri aşağıya çekme olasılığı var bir. İkincisi mali anlamda çok ciddi bir külfet. Fenerbahçe o zaman beklediği profilde bir üçlüyü oluşturmaktan ziyade bir tarafı çok daha kaliteli, öbür tarafı idare eder bir üçlüye dönmek zorunda kalacak.
Evet. Zaten hepsini çok A plus oluşturmak da Türkiye şartlarında çok kolay değil diyelim.